Haftaya yarım saat erken başlayacağız, aklında olsun. Hava tahminleri öğleden sonra pek şık değil de. Kesin başlayacağız ama değil mi? Evet, evet. Kesin yapacağız. Dört gözle bekleyeceğim. Ciao. Ciao. Joseph. Anneciğim. Sen bir evladın başına gelebilecek en güzel şeysin. Gerçekten. Sevgilerden bir güruh, sevgiler sana. Koalan olayım, bir ömür boyu sarmaşayım sana. Annelerin hal verisi. Şebnem, babanın kararını biliyorsun. Ay ben de size çok özledim anneciğim ve gerçekten çok seviyorum. Şebnem, babanın izni olmadan sana para gönderemem bunu da biliyorsun. Anne, Belki ben burada çok zor durumdayım. Yani belki Seniha Asıl Tahmin'i sınır dışı ettiğinde... ...ben üçüncü sınıf bir pansiyonda kaldım belki. Bak mesela dün gece odama o kadar büyük bir sinek girdi ki... ...sanki ben kendimi onun odasındaymışım gibi hissettim. Memnun değilsen İzmir'e dönersin Şebnem. Anne hani niye hemen telefonu hoparlörü alıyorsun? Şebnem, sana İzmir'e dönmeden beş kuruş yok. Anladın mı? Başımıza açtığın dertler yeter. Ne zaman akıllanacaksın sen? Biraz da ailemizin itibarını düşün. Baba. Ben senin için neyim Allah aşkına? Hı? Biliyorum. Senin belli görüş ve kuralların var uyulması gereken. Uyulmadığı takdirde maaşından kesersin. Peki o zaman benim senin çalışanlarından farkım ne? Şebnem. Merak ediyorsan ben hiç iyi değilim baba. İzmir benim için şu an terk edildiğim bir nikah masası. Rezil olduğum davetliler ve bana güveni eksik, sonsuz olan bir aileyi hatırlatıyor. Bilmiyorum umrunda mı ama belki yeni şeyler bana iyi gelecek. Ve emin ol bunu sen de halledebilirim baba. Pekala demek kendine bu kadar güveniyorsun yani. Güveniyorum. Tamam o zaman. İstanbul'da bizden hiç yardım almadan iki ay yaşa, ben de gelip sana oradan ev alayım. Ama bak hiç kimse yardım etmeyecek. Buna seniada dahil. Kendi ayaklarının üzerinde duracaksın. Anlaştık. Tamam. Anlaştık o zaman. Ama bak tekrar altını çiziyorum. İki gün değil Şebnem. Tam yardımsız iki ay. Şimdi telefonu kapatıyorum. Süren başlıyor. Hadi hoşça kal. Bye. <laughs> i̇ki ay mı? Ya Müfit abi. Ya bana lükslerimi verin. İhtiyaçlarım olmadan da yaşarım aslında. Hem yetecek mi bu para? bir dakika bak şöyle bir şey yapalım. Bir saniye bekle. Evet. Sen şimdi şuraya... ...yaz bakalım içindekileri neler çıkacak. Tamam. Ee, arabam olmadığına göre ulaşımımı taksiyle karşılayacağım. Taksi yaz. Ee, saç, manikür, pedikür var. E ee, onun için de uygun bir kuaför bulurum. Ona da 500 desek. Ay benim allığım bitmişti ya. O kaç paraydı? Heh. 400 lira o. Burada fazla alışveriş yapmam. Ona da bin destek. Cilt bakımı yaptırmazsam öleceğim. Ona 500. benim telefon faturam ne kadardı ya? Ya aslında hayatımın geri kalanına yetecek param var. Ama Salı günü ölürsem tabii. Bu ee... oh, Şebnem ya, ne kadar masraflıymışsın. Ay, hayatımın en savunmasız anını oje sürdüğüm ilk 10 dakika zannederdim ama şu anda inanılmaz savunmasızım Mümit abi. Ya ben bu şartlarda hayatıma nasıl devam edeceğim? Sonra niye beyin göçü var diyorlar? Bu gençlerimiz niye Türkiye'de kalmıyor diye? Nasıl kalsın? Allah'ım ya, yetecek mi bendeki para? Ne kadar param kaldı ki? Cüzdan. Allah cüzdanım yok Müfit abi. Ay, ya bu benim talimim bana bir eşek şakası mı? bir sakin ol canım, iyice baktın mı? Belki buradadır. Ay, ay. Ben onu kesin marinada düşürdüm. O pis Selim'in teknesinde düşürdüm. Tamam, arayalım o zaman bir telefon falan. Bak. Oh, o kalan maymununu aramak ya da aramamak. Daha sonra ipi solundan atıp içinden geçiriyoruz. Buna da kazık bağ deniyor. Hadi. Baştan söyleyeyim. Arda nerede bilmiyorum. Umurumda da değil. Bitti mi? Bitti. Peki. Cüzdanımı orada düşürmüş olabilir miyim? Evet. Düşürmüşsün. Yani içindekilerin hiçbir önemi yok ama... O cüzdanın benim için manevi bir değeri var. Tamam, şöyle yapıyoruz. Ben sana adres yolluyorum. Sen de o cüzdanı hemen bana getiriyorsun. Anlaşıldı mı? Ben seni anlıyorum. Ama anlatamıyorum galiba. Madem düşürdün, gel al. Teknenin yerini biliyorsun. Aa, suratıma kapattı küstah. Hayırdır? Aa, hem hayatını kurtaracak hem de ayağına çağırıyor. Hadsiz bu ya. Müfit abi. <laughs> Hadsiz. Hadsiz tabi. Bu arada bir şey değil. Ne demek? Teşekkür ederim. Ben senin eski halini bir türlü tanıyamadım. Resmen yakışıklı çıkmışsın fotoğrafta. Bak evet. dikkat et. Güzel demiyorum. Yakışıklı. Ya sen fotoğraf çektirirken ne kadar peynir çeşidi sıralarsan sırala faydası yokmuş vallahi o dönem. Ya şu da. Ya hani derler ya evlat olsa sevilmez. Aslında koyacaksın bunu Instagram'a. Tüm ülke moral düşüyor. Ver şunu. Ver dedim. Ver dedim. versene. Ver. Bak ver. ya ver. Ver. Ah, ah, ah. <laughs> Al. git istersen kadar Kusura bakma. Istersen tamam tamam sakin ol. Sakin. <laughs> ben ne olur ne olmaz diye birkaç kare çekmiştim. Daha fazla ben de iyi geçindirim. <laughs> tamam. Ateşle barut yan yana olmaz ki.